Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Etiket Tofaş'a güncelleme geldi. Biz de bu güncelleme ile kuzenlerimle tır süreceğiz Etiket Tofaş'ta. Ben odayı oluşturdum ve şeyi bekliyoruz kuzenime. Arkadaşlar bu arada kanalıma ve videoma abone olun, videoma like atın ki çekilişler falan yapayım, yayınlar açayım. Son bugünlerde 480 görüntülenmeye ulaşmış. Evet arkadaşlar, devam edelim böyle. Evet arkadaşlar, ben
İstersen sen başla. İstersen sen başla.
başlarım. Bir dakika. Aslında ikinci <laughs> kuzenimi bekleyeyim ben. Seninki indi mi?
İniyor.
Yeminle.
<laughs> Oyna. Oynuyor şu an.
Benimki şu an böyle.
Sen gelirsin.
F büyük mü?
İkisi de küçük. FF.
Tamam.
Arkadaşlar belki bir gün canlı yayın çekebiliriz.
Ay çekemeyiz.
Niye?
Al 50 abone olmamız lazım.
Niye?
YouTube koymuş, ben mi koydum? Arkadaşlar bugün bir video daha gelecek. Büyük bir ihtimal. Minecraft dondurması çekeceğiz. Minecraft dondurması tadacağız.
Yüzümüzü gösteremeyiz ama belki.
Evet, gösteremeyebiliriz.
Çünkü yüzümüzde özel şeyler var.
Gösterirsek evet. Tır seç.
Tamam.
Ama kırmızı tır.
Tamam.
Çok az kaldı benimki.
Video izle. Aracı alırsın.
Arkadaşlar özür dileriz, biraz geç kaldık.
Evet. Onu engelledim.
Ne?
Onu engelledim. Hadi ya.
Aga şu an bu kadar kaldı.
Şimdi diyor. Bekle, burada kal. Furkan sen de gel.
Tamam, ben reklam izliyorum. Şimdi reklam bitti.
FF
Aga niye güncelledi ki oyun? Oyunda hiçbir şey değişmiyor ki.
değişmiş.
Aa, başlattım.
Öyle şeyler var mıydı? Aa şu an gireceğim oyuna. Bekle.
Artık girseniz mi diyorum.
Kardeşim bizim bir sorunumuz yoksa Play Store'un suçu mu?
Aha ben başladım. Başlat. Çok oyunculu.
Abo ya. Yine video izleyecek bileti kalmamış.
Benim 2 tane biletim var.
Evet arkadaşlar, maalesef kuzenlerim bizi bekletiyor yine.
Oğlum benim mi suçum ha, Play Store'un suçu. Ha, oyuna girdim.
Ya top toptum yüzü.
Furkan. Tamam ya, sus. Susun. Bekleyin sadece.
Sen istersen yükünü al, biz bekle.
Yük almayacağım. Video atıyor. Ben de U L L L L
Lol. Evet, oyunun bug'a girdi. Bak. Bak BMW var. Bak BMW de modifiyeli. Tır nerede? Aa.
L.
Tamam, bu benim için iyi oldu.
Kahvemizi de içelim.
Bilesim yok.
U L L L L. Biz de çay içip sizi bekliyoruz.
Reklam. Reklam izle.
Oha.
60 saniye mi ya?
Yükünü al başlat.
Sesini kısar mısın?
Tamam.
Evet arkadaşlar, kuzenlerim beklemekten bir bok yapmıyoruz şu an. 2 saat bekliyorlar.
Aga benim mi sıçmam? Oyuna girdikten sonra videoyu başlasaydım böyle olmayacaktı.
Of, hadi hadi hadi.
Ben de.
Aklınız. Tövbe estağfurullah.
Heh, şimdi geldim. Kanka geldim.
Aha geldi arkadaşlar, bir tanesi. Bir tanesi geldi, bir tanesi.
19 saniye sonra geri geliyorum.
Arkada. Hadi biz yola çıkalım Furkan.
Hayır lan, yok alın.
Kes, hayır kalmayacağız.
Abi çok donuyor.
8 saniye sonra geleceğim ve orayı başınıza yıkacağım.
Bir saniye Mervan.
Abi. Yalan söylüyor arkadaşlar, ismi Mahmut da değil.
La, ismim Mert gerizekalı.
Evet, daha yoluydu değil mi? Lan 7
İsmimi bilmeyen bir kuzenim var.
Kazla.
Çok yaşa sen.
Arkadaş, giriyorum şu an oyuna.
Evet. Bekle Furkan. Bekle.
Bekleyin lan beni. Ben yük toplayıp para kazanacağım.
Evet. Üçüncü kuzenim bebek arkadaş. Lavin ses ver. Ses ver. Tamam, verdi.
Niye giremiyorum lan?
Hadi.
Bekliyorum seni.
Telefon mu kapalı?
Ay, şunu bekliyorum.
Ha. Arkadaşlar biz yola çıkalım.
Ya yola çıkın lan.
Hadi çık.
Aha girdim, aha.
Hadi bas gaza lan. Ama ne?
Gel Mervan.
Bana
Hay kapatacağınız. Sen oyna oyna oyna. Lan girmiyor.
lo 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 lo.
Çay çekme.
Yok ya. Köycana gittim oraya muzlu. Köycana gittim oraya muzlu. Muzlu kalmadıysa getir bana ben muzlu. Hadi gel yarış yapalım.
Lan.
Bas. Bas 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 bas.
Kaça gidiyorum lan?
Aa drone. Oha drone.
Evet. Arkadaşlar beni merhaba, sana bir şey göstereceğim.
Muzlu.
Gitme.
Şimdi bir çık drone'dan. Bak. Drone'dan çık. Bir dur.
Merhaba.
Geç. Gitme.
Dur dur.
Bekledim.
Kameraya bas. O değil, o değil. Kamera. Kamera değiştirme yeri nerede? Ah. Şimdi bas. Bas. Bas.
Hadi kanka.
Sende olmuyormuş.
Hadi. Gel yanıma. Hadi ben seni geçeyim.
Allah.
Bağlandı. Gel yanıma. Ne? Bir tane biletim var.
Uh-oh.
Benim iki bilet.
Bir biletim var, ne yapacağım?
Bir kere daha.
Tıkla geri zekalı.
Olmuyor ya. Aa girdim.
Ah.
Bekleyin lan beni.
Uh-oh.
Vallahi ben... Arkadaşlar yanımdaki çocuk değil bebek.
Geçiyorum.
Haberiniz olsun.
Ben yük alacağım.
Kaç yaşındasın sen?
Yük alıyorum ben.
4 yaşındayım.
4 yaşında.
Okula gitmiyorum.
Ben yük alacağım ha.
Okula gitmiyorum.
Yük alayım mı ben?
Hayır. Video atacağım.
100'e gidiyorum. 100.
Ben de.
Ama burası sizin arası mı?
<laughs> Evet. Ben şu an baksana biz cebelleşiyoruz.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne?
Oğlum adamlık yapıp beni bekleyin.
Ne yapıyorsun?
Ben hatta ben sana doğru geliyorum babuşka. Herkes babuşka babaanne demek. Rusça'da.
Babuş, babuş.
Didişka'da dede demek.
Kanka sen neredesin?
Ama Rusça'da. Ben geriye doğru gidiyorum.
Allah Allah, sarmışlığa mı gittin?
Yo. Biliyoruz abicim.
Abicim 100'le gidiyorum, 100 100. Benden aha Mervan'ı gördüm.
Ben şimdi seninle birlikte çarpışacağım.
Bana çarparsan görürsün.
Yo, sen deyince olmuyorum babuşka. Bulululu. Oy, arabası uçtu. Araba tersi dön.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmek istiyorum.
Çünkü onu döveceğim.
Hadi ben 100'e.
Babuşka.
Beni bekle lan
Uh-oh.
Hayır.
şarrotsuz.
Sen bana çarptın, ben de seni beklemeyeceğim.
Ben sizi bekledim.
Bekleyin. Bekleyin. Başlatalım.
Hadi. Kaplumbağalar.
Arkadaşlar videonun sonu geldi. Herkese bir dakika şöyle güzel bir son yapalım. Oğlum sen nereden çıktın am? Sürpriz yumurta gibi gerizekalı ya.
İçine girdim geziyorum.
Bekle bekle. Gaza basıyor bir de şerefsiz.
Videonun sonuna da geldik.
Hadi görüşürüz. 9 dakikada yeter yani.